Peygamber Efendimiz buyuruyor ki gücün yeterse hiçbir şeye lanet etmemeye ey mümin lanet etme. Yani lanet edicilik iyi değil. Kendisine eza cefa eden kimselere lanet etmesini istedikleri zaman ashabı, işkence zor, zor bir şey tabii, kolay değil. Şunlara lanet et, Allah kahretsin ya Resulallah deyince ben lanet edici bir peygamber olarak gönderilmedim buyurdu. Lanet etmedi. İslahlarını istedi. Ya Rabbi affı mağfiret eyle. Onlar benim daha peygamberliğimi anlayamadılar buyurdu. Lütfetti. Yani lanet etseydi kahrolurlardı. Efendim bir keresinde birisi şeye uğradı. Efendim işlediği bir suçtan dolayı şeriatın cezasına maruz oldu. Ceza uygulandı. Bir keresi de ona efendim ona Allah'ın laneti üzerine olsun efendim diye böyle bir şey yaptı. Lanet edince Peygamber Efendimiz ona dedi ki la tel anhu, ona lanet etme. Evet o içki içti diye şimdi ona meydan dayağı çekiliyor. Ceza şeriatın cezası ama fe innehu yuhibbullaha ve resulehu, o Allah ve Resulünü seven bir insandır. Kendisini tutamadığından böyle yaptı dedi. Lanet etme dedi. Sonra bir de tabii haddi şer'i uygulanan kimse o cezayı çekince dünyada cezayı çekmiş oluyor, ahirette ceza olmuyor. Lanet etmek doğru olmuyor. Peki o zaman hiçbir kimseye mi lanet edilmeyecek? Efendim kafire lanet edilebilir çünkü Allah kafirlerin lanetlik olduğunu bildiriyor. Umumi olarak lanet edilir de acaba muayyen bir kişiye adıyla sanıyla lanet edilir mi? Alimler demişler ki lanet edilmez çünkü o belki bir zaman sonra gelir Müslüman olur. Lanet edersen onun helakini istemiş oluyorsun. Onun için muayyen bir kimseye lanet edilmez demişler. Efendim ama efendim bazıları da böyle suçu işlediği takdirde olabilir diye olabileceğini, bazı kimselere lanetin yapılabileceğini uygun görmüşler yani hak edenleri. Onun için bu konuda yani doğru olan hadis-i şeriflerden anlaşılan umumi manasıyla suç işleyenlere lanet edilebilir. Muayyen kişilere ismiyle cismiyle lanet edilmez. Onların ıslah olması temenni olunur. Eğer lanet edilen muayyen kişi müstahak değil de sen hatalı olarak kızgınlıktan, yanlışlıktan lanet etmişsen sana gelmesi muhtemeldir. İhtiyaten lanet etmemek daha iyidir.